Merhabalar, bugünkü aracımız 2012 model Peugeot 5008. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Orijinal ana ünite üzerinde yapılan tüm konfigürasyon ayarlarını ilgili yapı üzerinden de kontrol etmemizi sağlamış oluyor. Bir önemli konu direksiyon kontrollerinin çalışması. Bu araçların orijinal donanımında başlık monitörleri var. Orijinal fabrikasyon. Bu monitörlere de var olan yeni takılan cihazımızdan da görüntü almayı da gerçekleştirdik. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Birazdan detaylarından bahsedeceğim. Boşa da ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkıyor. Yine aracın halihazırdaki park sensörü sistemi de çalışmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2012 model Peugeot 5008. 9 inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerası eklentisi yaptık. Aracın fabrikasyon başlık monitörlerini multimedya eğlence sistemine yeni taktığımız cihazdan görüntü aldık. Ve aracın da konfigürasyon sistemini, yani araç bilgi sistemini de yeni cihaz üzerinde çalıştırmış olduk. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz çalışıyor. Keza aynı şekilde Android Auto'da kablosuz çalışıyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma, yani Screen Mirroring kısmı da ilgili uygulama üzerinden kablosuz gerçekleşmiş oluyor. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kayıt altına alabiliyoruz. 18 adet istasyon hafızada kalıyor. Burada direksiyon kontrollerini gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri sorunsuz çalışıyor. Bir tuş kaynaklar arası geçiş olarak çalışıyor. Böylelikle direksiyon kontrolleri pürüzsüz ve sorunsuz çalıştığının göstergesini yapmış olduk. Telefonla görüşme ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı, mikrofon kazanç ayarları ve Bluetooth 5.0 ile telefonla görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırıldığı zaman ilgili Play Store hesabı oluşturulduktan sonra ve cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık Google Haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kullanıcı Play Store hesabı üzerinden kurup kullanmış olacak. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Gece ve gündüz modları, yani far duyarlılığı da sistem üzerinde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor.
USB'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Torpido içerisine çektiğimiz USB konnektörü üzerinden bu ilgili ikon üzerinden müziklerimize, ilgili ikon üzerinden de videolara erişim sağlamış olacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1280'e 720 IPS ekran kullanıyor. Aracın değişik açılarından bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor ve kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. İlgili kısımdan videolar ya da bütün içeriklerde, menü içerikleri de aracın başlık monitörlerine yansımış olacak. Bunu da video içerisinde paylaşacağız. Cihazımız Android işletim sistemli, ilgili Play Store hesabı oluşturulduktan sonra ve cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok içeriğe de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Aracımızı çalıştıralım. Geri vites aldık. Kameramız devreye girdi. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Trajektör desteği kullandığımız CAN bus sayesinde bize geliyor. Şu turuncu çizgiler direksiyon hareketlerine göre dönüyor. Diğer sabit çizgiler de cihazımızın yine bir artı özelliği. Aracın otopark genişliklerine ya da araç genişliğine göre ilgili çizgiler ayarlanıp bu şekilde de kayıt altına alınabiliyor. Boş ya da ileri vites alıyoruz. Devreden çıkıyor. Bu arada geri görüş kamerasını geri vites aldığımız zaman hem arka park sensörler hem de ön park sensörler de sistemde çalışmış oluyor. Yine aracın orijinal sistemine uyumlu bir CAN bus aparatı kullandığımızı söylemiştik. Buradan ilgili kısımdan var olan orijinal sistemdeki gibi kalan yakıt tutarları, miktar, diğer ortalama yakıt miktarlarını buradan da seçim yapabiliyoruz. Ve ilgili kısımda da yine aracın park asistan ya da birçok konfigürasyon ayarında ilgili kısımdan gerçekleştirmiş oluyoruz. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman TS18 platformu bu işteki en stabil platform. Cortex'in A55 işlemcili 8 çekirdekli 1.6 GHz hızında işlemci kullanıyor. RAM 4 GB, 64 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız 2012 model Peugeot 5008 9. Cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.